Şehinşah ismiyle bilinen rapçi Ufuk Yıkılmaz, Cumhurbaşkanına hakaret suçundan gözaltına alındığını duyurdu. Fotoğraf, salonx.com Twitter hesabından paylaşımda bulunan Şehinşah, eve giderken havalimanında gözaltına alındığını kaydetti. Şehinşah şunları yazdı: "Yine nezarethanedeyim. Takip edemiyorum, bir sürü dosya var, birini kovalıyorum diğeri çıkıyor. Sabır dileyin bana tek istem. Genel, eve giderken, cebe hakaretten havalimanında gözaltına alındım arkadaşlar. Yine nezarethanedeyim. Takip edemiyorum, bir sürü dosya var, birini kovalıyorum diğeri çıkıyor. Sabır dileyin bana tek istem. Genel, Şehinşah, @Şehinşahkas, Jane 5, 2021 Adblog Test, Vay.